Merhaba sevgili kovalar. Bugün 1 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün günlük işlerinizi planlarınızın dışında daha farklı şekilde ele almanız gerekebilir. Bazı ani durumlar oluşabilir. Farklı yaklaşımlar benimsemeye hazır olmalısınız. Programınızı esnetmeniz gerekecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 1 Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay sabah 3.10'da Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bugün Ay gün boyu boşlukta olacak. Son açısını Venüs'le kare olarak yaptığı için duygusal olarak kendimizi birazcık kararsız hissedebiliriz. İlişkilerimizde gerginlikler oluşabilir. Özellikle bayanlarla olan ilişkilere dikkat etmek gerekiyor gün boyu. Bugün Güneş ve Plüton arasında üçgen bir açı oluşacak. Güneş-Plüton üçgen açıları kendimize olan güvenimizi arttırabilir, güç verebilir. Gerek iş, gerek özel ilişkilerimiz adına yeni girişimlerde başlamak için uygun enerjiler var. Özellikle çevremizdeki güçlü kimseler, otorite sahibi kişiler veya aile büyüklerimizden gerekli destek ve yardımları da rahatlıkla bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.